Dokunurdum bağlamaya, başlardım ağlamaya, yüreğimi dağlamaya, değmez imiş nalet olay, değmez imiş nalet olay. Yüreğimi dağlamaya, değmez imiş nalet olay, değmez imiş nalet olay. Ona türkü yazdığıma, yüreğime kazdığıma, içip içip sızdığıma, değmez imiş nalet olay, değmez imiş nalet olay. İçip içip sızdığıma, değmez imiş nalet olay, değmez imiş nalet olay. Kızıltuğ'um neler çektim, kara taşa tohum ektim. Ne dediyse boynum büktüm, değmez imiş nalet olay, değmez imiş nalet olay. Ne dediyse boynum büktüm, değmez imiş nalet olay, değmez imiş nalet olay.